Son dönemde özellikle sosyal medya sözde fal, büyü, medyumların ilanlarıyla çok kirli bir hale almış durumda. İnsanların duygularını sömüren sahtekarlar şimdi bakanlığın da kıskacında. O kişilere yönelik işlem başlatıldı ve yağmur gibi ceza yağdı.
Fal bakıyoruz. Ayırma büyüsü, bağlama büyüsü.
Bunlar insanların duygularını bence sömürüyorlar.
Bağlama, soğutma, bir günde aşık etme. Ticaret Bakanlığı insanların duygularını sömürüp işte bu vaatlerle reklam yapan medyumlara ceza yağdırdı.
Pişman etme, geri döndürme, ondan sonra 24 saatte bağlama.
Ticaret Bakanlığı sosyal medyada insanların duygusunu suistimal eden medyumlara karşı harekete geçti. Öyle ki reklamlarda kısa sürede bağlama, aşık etme büyüsü gibi birçok reklam yer alıyordu. İşte o reklamı verenlerden birini buldu ve o kişiye 550 bin lira para cezası kesti.
İkna etmek için de ailemin isimlerini söylediler, araştırmışlar.
Sosyal medya falcıdan medyumdan geçilmiyor. Sözde 24 saatte aşık ederim diyen de var, büyü bozacağını söyleyen de. Konu duygu sömürüsüyle para kazanmak olunca o vicdansızlar her yolu deniyor. Mesela yalanla dolanla aşk acısı çeken için de gideni 24 saatte getiririm ilanları var. Üstelik bu tarz uygulamalar yasak olmasına rağmen.
İşte 1000 liraya yapan var, 5000 liraya yapan var. Böyle şeyler, bu rakamlar kat ve kat yükseliyor yani.
Falcılık, fal bakmak ve bunu ticarete dönüştürmek kanun kapsamında yasaktır ve cezası vardır.
İnsanların duygularını sömürüyorlar açıkçası.
İşte bu da insanların duygularını sömürüp parayı cebe atanların ücret tarifesi. Evlilik için 1200 lira, bağlama ve döndürme için 600 lira istiyor. Herkes kafasına göre bir rakam belirlemiş. Medyum, astrolog ve falcılar Ticaret Bakanlığı'nın radarında. Bu sahtekarlara göz açtırılmıyor. Üstelik cezası da büyük.
3 aydan başlayan hapis cezası ve adli para cezası öngörülmüştür.